Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir kanal önerisi yapacağım. Bu kanal önerisinin kanalın adı Ukubuni Oyunda arkadaşlar. Ukubuni Oyunda. Arkadaşlar çok güzel bir kanal, çok güzel videoları var ve çok gülecek bileceğinize eminim arkadaşlar. Kanal çok keşfedilmemiş bir kanal arkadaşlar. Normalde güzel. Bizim sınıfımızda bir arkadaş ama çok güzel. Kanalı daha keşfedilmeyen bir kanal, dediğim gibi gerçekten güzel bir kanal arkadaşlar. Lütfen abone olun arkadaşlar. Çünkü yani güzel videolar var. Unturned serisi çekiyor. Minecraft Pocket Edition. Ondan sonra Minecraft'ın bilgisayardaki versiyonu falan hepsini çekiyor arkadaşlar. Eşek şakaları bile var. Hayata dair her şeyi çekebiliyor arkadaşlar bu arkadaş. Lütfen abone olun bu kanala arkadaşlar. Yani <laughs> abone olun arkadaşlar. Güzel bir kanal gerçekten. Ama bunun dışında bana da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı esirgemeyin. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.